Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar yeni bir kitap yorumuyla karşınızdayım. Kitabımız Bir Delinin Hatıra Defteri. Gogol'un yazmış olduğu bir kitap arkadaşlar. Ren yayınları da bunu çevirmiş. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu kitapta 3 tane hikaye anlatılıyor. Bir Delinin Hatıra Defteri, Palto ve Burun. Ben en çok etkilendiğim hikaye, yani benim en çok etkilendiğim hikaye Palto oldu arkadaşlar. Bunu daha sonra sizlere anlatacağım. Yalnız kısa bir bilgi vereyim. Burada yazar aslında şunu anlatıyor. Yani ana tema şu. Makam ve mevki sahibi anlatılıyor burada. Yani makam ve mevki sahibiyiz ve aşağıdaki kesimi nasıl aşağılayıcı ifadeler kullanılmış. Yani bunların aralarındaki ilişkiler anlatılmış arkadaşlar. Kademe farkı anlatılmış, öyle söyleyeyim. Gerçekten benim çok etkilendim. İçim sızladı. Yani okurken empati kurduğum için, yani ben o durumda olsaydım diye düşündüğüm zaman gerçekten üzücü ve iç sızlatıcı bir durumu arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Ve dediğim gibi ben paltoyu çok beğendim. Paltoda şöyle bir şey arkadaşlar. Yani burada aslında gerçekten biraz da dram var. Yani trajedi var. Bilmiyorum, ben içim sızladı demiştim az önce. Şunu anlatıyor. Yani bir fakir bir kimse düşünün. Devlet dairesinde bir iş yapıyor. Ve yani palto alacak parası yok. Öyle söyleyeyim. Yani palto alabilmesi için çok çok uzun, yani bir yıl gibi bir süre içerisinde çalışması gerekiyor. Çünkü para biriktirmesi lazım. O yüzden hani diğer memurlar arasında alay konusu oluyor o yırtık paltosu. Daha sonra hani bunlara daha fazla dayanamayıp ne yapıyor? Kendisine bir palto almaya karar veriyor. Dediğim gibi bayağı bir çalışması lazım. Para biriktirmesi lazım. O yüzden bir paragraf beni çok etkilemişti. Hemen defterimden sizlere onu okumak istiyorum. Biliyorsunuz ki şöyle alıntılar kısmına yazıyorum. Okuyayım arkadaşlar. Bir sene boyunca gündelik masraflarını kısmak zorundaydı. Akşamları çay içmeyi bırakacaktı. Geceleri mum yakmayacaktı. Bir iş olduğu zaman ev sahibinin odasına gelerek oranın ışığında çalışacaktı. Sokakta yürüdüğü zaman kaldırımın üzerinden dikkatli bir şekilde hafif ve ayağının ucuna basarak yürüyecekti. Böylece ayakkabılarının pencerelerini hızlı bir şekilde eskitmeyecekti. Yani ben burada empati kurdum. Kendimi yerine koydum. Gerçekten yani zor bir durum. Ve paltoyu alıyor ama dediğim gibi paltodan sonra başına bir sürü olay geliyor. Geldikten sonra da zaten amansız bir hastalıktan sonra ölüyor baş kahramanımız. Okuyun arkadaşlar. Diğer hikayeler de hemen hemen buna benzer hikayeler. Burada zengin, fakir, güçlü, zayıf, bu kademe farkını anlatıyor.
Yani bana hak vereceğinize ben eminim. Gerçekten empati kuruyorsunuz. Yani bu kitabı okuduğunuz zaman sanki orada çalışıyormuşsunuz gibi geliyor ya da o sözleri siz duyuyormuşsunuz gibi geliyor. Ben öyle hissettim. Dediğim gibi etkilendiğim bir kitap oldu. Okumayan varsa tavsiye ediyorum ve keyifli okumalar diliyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İnşallah yeni bir kitap yorumuyla sizin karşınızda olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.